Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün birlikte resim yapıyoruz. Şu kalbime bakın. Ben onu alacaktım da kankamızın vermediği için şunu aldım.
Al kanka ama ucu yok.
Alabilir miydim normalde?
Evet ol. Ne olacak?
Tamam alayım. Ben o, o şey, odamda ucu vardı. Ucu
Arkadaşlar size bir gösterimiz var.
var. Kanka gücü.
Kankacığım.
Ucu takmayı unuttuk kanka.
Hadi tak kankacığım. Arkadaşlar. Kanka inşallah sıfır yedi olur.
Bu kaç ki?
Bilmiyorum.
Bir bakabilirim ben. Ka sıfır yedi.
İki kalemlerim sıfır yedi. sıfır yedi, sıfır yedi.
Benimki de sıfır yedi, sıfır yedi, sıfır yedi.
Kanka senin kaç tane uçlu kalemin var?
Vallahi hepsi vardı, hepsi kayboldu. yüz tane falan vardı.
<laughs> Hepsini kaybetmiş kankam ya.
Doğrusu, doğrusu Diyarbakır'da kaldı.
Ne?
He, Diyarbakır'da eskiden ben ders çalışıyordum. Arkadaşlar resimlerimizi size vereceğiz. Bakın fark ettiniz mi? Video için yeni bir şey verdik.
Arkadaşlar bakın.
on iki yokuşalı benimkine bakın. Benimki tam gözükmedi. Taktım kanka.
Ne?
Taktım.
Tatlım.
Tamam ben alayım da. Şimdi ne çizelim?
Şimdi resmimize başlıyoruz.
Ne çizsem ne? Bulamıyorum. Buldum.
Arkadaşlar bakın bu benim defterim.
Arkadaşlar benimki daha büyük. Şöyle açılıyor. Benimki farklı açılış. Ben, benim de kromoli vardı. Benimki yırtık çıktım.
Hepsi on sayfası vardı.
Kanka kullanmış kullanmış bana bırakmamış.
<laughs> Öyle, ben senden tanışmadan önceydi. Ben seninle arkadaş olduğumu nereden bileyim?
Biliyorum.
<laughs>
Akışın ocağını pişirdin.
Ne?
Akışın ocağını pişirdin.
Bilmiyorum. <laughs> Arkadaşlar harbiden yapıyoruz. Şakadır.
Kanka bakın. Tablomuz. Gel.
Tablo. Ben yaptım. Şaka şaka.
Hediye. Galiba.
Hayır, okul çantasından çıktı. Ay.
<laughs> Ne çizsem ne düşün Ecrin düşün.
Düşün Eylül düşün. Düşün de düşün. <laughs> Li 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 la la la. Li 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 la la la.
Hmm. Her kurumu çizeceğim.
Kanka alamazsın.
Lütfen.
Arkadaşlar sizin için çizeceğim buna.
Ben çizeceğim arkadaşlar sizin için bunu. Böyle.
Kanka şuraya koysana.
Bu sizin için gökkuşağı çizeceğim.
Ben sizin için kakalım elimi şuraya.
Hayır burada.
O zaman da ben anlayamıyorum.
Tam çizmeyi ver.
Tamam. Ne çizsem ne?
Ben gökkuşağı çizeceğim kanka.
Ben?
Kanka senden kopya aldım.
Ya benden. Arkadaşlar benim kopyam öyle.
<laughs> Kopya almak serbest. Ama bir taneydi.
Sen benden kopya aldın, ben senden kopya alacağım.
Ay aynısını yapma.
Yok, kopya alacağım. Hı, kopyamı aldım.
Ne oldu?
Böyle mi? Ya kanka ben yapamıyorum, bana yapsana.
Şimdi çiziyorum. Kimse artık birbirine bakmayacak.
Kırmızı kırmızı. Aynısını yapmıyorsun değil mi?
Niye yapayım? Benim aklıma gelmişti.
Değil mi?
Kanka.
Ne?
Bakma.
İnşallah aynı değildir.
Evet.
Sen kalp çizdin mi?
Ee, düşüneyim bir ne çizsem içine.
Kanka sen kalp çizdin mi?
Kanka sen yoksa kalp mi çiziyorsun?
Çizdim bile ben.
Kanka benim aklıma oldu. İçine kalp gelmişti. <laughs> Neyse yapacak bir şey yok.
Aynı. E farklı renk boya içinde.
Ben daha çok yapacağım senden.
Vallahi sen. Benimki daha güzel olacak.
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 Kanka senin sadece saçın gözüküyor, haberin olsun. Gel artık bu tarafa.
Arkadaşlar hep videolarda ben gözükmüyorum. Niye? Niye? Niye?
<laughs> Li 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 lo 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 li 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 lo lo lo.
Niye? Kanka arkadaşlar bizim öyle bir videolarımız var ki hepsinizi abone olursanız size bunları hediye edeceğiz.
Arkadaşlar. Arkadaşım yanlış söylüyor.
Gerçek diyoruz.
Yanlış söylüyor. Ona siz bakmayın dediklerine.
Vermeyeceğiz de yorumlara atın, istediğinizi yapacağız ama evle ilgili değil. Tamam mı? Videoyla ilgili.
Arkadaşlar yoruma yazın. İstediğinizi yapıyoruz. Ama acayip söyleyin bize ha.
Saçma söylemeyin ha.
<laughs>
Böyle.
Sesi <laughs> kanka davet. <laughs> Li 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 lo.
Arkadaşlar şunun tatlılığına bakın. Ver ben yazayım.
Benimki de böyle. Ay bu sesi nerede?
Ben şunu alıp geliyorum kanka. Azıcık şu tarafa gel. Şöyle. Kanka bir dur.
Şimdilik videodan yazacağım.
Konuş kanka. Kanka düzgün konuş.
Arkadaşlar çok güzel bir resim yapıyorum ama göstermem, göstereyim.
Göster kanka.
Arkadaşlar içini açacağım sonra. Bakın. Arkadaşlar çok güzel benimki. Çok güzel. Muhteşem olacak benimki arkadaşlar.
Arkadaşlar. Kanka ben geldim.
Hoş gelmedin. Arkadaşlar yorumlara yazın, kankama hoş gelmedin deyin.
Ya arkadaşlar hoş geldin deyin.
Hoş gelmedin kanka.
Hoş bulduk kanka.
Baş kaldın kanka. Aa, ucu kırıldı.
Kanka.
Ne?
Buna bir tane daha vardı. Bunun diğer kalemi nerede?
Ben ne bileyim.
Sen mi aldın yoksa? <laughs> Neyse bu, bu kalemin ikisi de.
Aa, kanka ben öbürünü bir yerde görmüştüm.
Tamam al gel.
Bendeydi. Ben nereye koydum? Kalem niye mi koydum? Acaba? La ne yaptım ben? La ben fırlattım, ne yaptım?
Arkaya bak kanka.
Boş ver ya.
<laughs> Boş ver ya.
Videodan sonra ayır, arayarız.
Neyse bu ikisi, bu için ikisi olsun.
Aa, öbür kalemleri de sıkabiliriz buna.
Yok kanka.
Bak şöyle var. Ben şu köpekliği onu çok takmak istiyorum.
Hayır kanka.
Bir deneyelim mi?
Arka, ar, ar, a, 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 arkadaşlar. <laughs> Turuncu, sarı. Ya arkadaşlar. Arkadaş <laughs> dediğine bakmayın. Ya bizim eski bir kanka dediğimiz var. Kullanalım dedik de hiçbir şey anlamıyoruz. Ne diyoruz? <laughs> Ya ya ya. O eski kanka dilimizi kullanmak istiyor.
Eski kanka dilimiz nasıl?
Ne dedim arkadaşlar biliyor musun? Abone olmayı unutmayın yoksa vay! Yumruğu yapıştıracağım.
Ben dedim ki lütfen kanka dediğimizi kullanma dedim. Yoksa vur, vii, uçarım üstüne dedim.
Kimin?
Senin üstüne uçacağım. <laughs>
Aynen biz kötüyüz. Aynen.
Tum, sarı, kırmızı, turuncu, sarı. Sarıdan sonra geliyordu, yeşil geliyordu. Ya arkadaşlar bakar mısınız? Şu an etiketi çıktı. Hemen boyayalım. E kanka sen niye hiç konuşmuyorsun?
Canım istiyor.
Ben yokken konuştun değil mi?
Yok konuşma.
Arkadaşlar konuşmadıysa özür dilerim. Bunu YouTube'dan atacağım ya, kapayacağım.
Sakın konuştum. Arkadaşlar sakın yalan söylemeyin. Yoksa kaleme fırlatacağım.
<laughs> Arkadaşlar konuşmadıysa yorumlara yazın. <laughs> Düşüyordum ben.
Niye beni dövüyor?
Yeşil. Kırmızı, turuncu, yeşil.
Ben kopya veriyorum.
Kanka ne oluyor?
Ben buraya içerisine bir şey çizeceğim.
Kanka. Yoksa benden kopya mı aldı? Arkadaşlar benden kopya aldıysa yorumlara yazın. Neyse bu videoyu izleyince zaten öğreneceğim. <laughs>
Bekle izleyecek ha ama.
Tamam.
Beni öldüremeyecek ama kanka.
Niye?
Babaannene söyleyelim.
<laughs> Bana tamam diyecek. <laughs>
Beni döveceksin ha.
Şaka yapıyorum ya.
Hayır diyecek.
<laughs> Kanka.
Öldürüyorum.
Azıcık yaklaş da şuraya. Hiç resmin gözükmüyor. Kafan gözüküyor sadece saçın. Gel azıcık şuraya. Arkadaşlar gel şuraya. Yeşilden sonra ne geliyordu? Mavi. Pembe. Kanka niye yerlerine koymuyor şunları? Tamam. Ya yo ya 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 yo ya yo ya yo. B B B B B Baba ya.
Kanka ben Yaklaşmak
Kanka azıcık yaklaşsana. <laughs>
Yaklaşmak istemiyorum diyorum.
Arkadaşlar senin resmini görmüyor. Haberin olsun. Haberin olsun. Haberin olsun.
Ben gösteririm arkadaşıma kendi resmimi.
Şimdi
Arkadaşlar güzel bir resim. Daha ilk kısmında göstereceğim size.
arkadaşlar gitti. Birimiz gidecek. Gör arkamızı döneceğiz. Diğeri gösterecek tamamen. Tamam deyince diğeri gelecek. O orta yanda arkasını dönecek. O gösterecek. Sen de öylesin.
Aa, kanka.
Kanka. Arkadaşlar sanki baktı bana. Stop. Bakamazsın. Stop. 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 Bakamazsın. Ho ho ho.
Ben bir de başka gizli yerim daha var benim. Bura.
Hemen boyayalım. Turuncu. Sarı. Arkadaşlar. Bakın böyle. Sarı, yeşil. İ, A, I, A, I, A, I, A, I, A. İndir kaldır, indir kaldır. Kolları indir kaldır, indir kaldır.
Kanka o bizim anı, ana sınıfı gösterimizde.
Bizim de böyle indir kaldır yapıyorduk. İndir kaldır, indir kaldır, indir kaldır, indir kaldır.
Onun bir de şarkısı var.
Ne?
Şeyim. Unuttum adını.
Yeşil. Bakma kanka. Bakma.
Böyle böyle böyle.
Kanka kırmızıyı buraya, turuncuyu kırmızının yerine, sarı buraya, yeşil buraya.
Sarı nerede?
Mavi. Arkadaşlar hemen boyayalım. Aa mavi. Kanka. Resme bakıyorum arkadaşlar sanki. Ben senin resmine bakayım. <laughs> Turuncu nerede? Sarı.
Arkadaşlar bana baktıysa ucu bitti kanka.
Yeşil. Tamam. Kanka gittiğine emin misin?
Eminim.
Geliyor ya.
Ama çizmiyor.
Nasıl çizmiyor? Bozulmuştur o zaman.
Ama azıcık ucu kalmış.
Dur takayım. Kırdım kanka ucunu.
Aa, kanka bir tane bir şey yazdım, bir şey olur mu?
Ne?
Sen oku ama.
Abone like. Kanka şurayı sil.
Tamam.
Çarpı at.
Ben silerim.
Ya da sil kanka. Al sil kanka. Arkadaşlar. <laughs> Çok kötü bir şey yazmış ya. Şey. <laughs> Kanka. Bak bunu nasıl biliyor musun?
Ben direkt yazıyı yazacağım. Çünkü sen baktın.
Pembe nerede?
Kanka taktım ucuna.
Tak, takmadım kanka.
Tak.
Unuttum.
Ben de o uçlardan sileceğim. Nereden aldın?
Bir unuttum çok eskiden.
Bunu? Nereden aldın?
Hiç hatırlamıyorum kanka. Daha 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 eskiden.
Benim
Anaokulu bile olabilir. Kırdım ya, niye kırıyorum şu uçları?
arkadaşlar şu pomponlara bakın. Pom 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 pom. Şimdi bak şunu da yazayım.
Kanka.
Bitti mi?
Bunu koyayım.
Kanka bitti mi?
Hı hı. Mavi. Mavi. Pembe.
İndir kaldır kollarını, indir kaldır kollarını. Yanlış yaptım, yanlış.
Kanka bak bak. Ya, öyle uçtum.
Çizgi arıyorum ben.
Çok güzel olacak bu. Aa. Din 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 din. Ay yanlış yazdım. Kanka silgiyi versene.
Ne yazdın ki?
Kalın yazdım işte.
Kan mı?
Kalın. Kalın. Bakma. Arkadaşlar baktıysa yorumlara yazın. Yazın.
Kanka ne zaman birisi arkasına dönecek resmi gösterecek?
Yazın. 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 Bitince
Belki çok az kaldı.
benimki bitti. Arkadaşlar bakın şöyle. Böyle. Ve yüzümü bak bırakan yaptım. Oha arkadaşlar yirmi dakika olmuş.
Aboneler ne? Aboneler sonra bakalım. Abonelere.
yirmi dakika, yirmi bir dakika oldu şu an. Aa, çok fazla. Kanka bitti mi?
Yok.
İndir kaldır, indir kaldır kolları, indir kaldır kolları, indir kaldır. Kurami!
Okami. Ne
Ar- <laughs> Arkadaşlar bu Ejin'e yaramaz Ejmin, Ej, <laughs> Ejmin yazın diyordum. Ejin yazın. Ne diyor ya?
Buna da <laughs> diye yazın.
Ya bak kanka resmini.
<laughs> Yok ettim Ecrin'i. <laughs> Ecrin'in üstüne uçmaya başladı.
Kanka bak.
<laughs> Kolları indir kaldır indir kaldır.
Bitti.
Tamam.
Arkanı dön.
Sen arkandan.
Ben göstereceğim ilk önce.
Tamam. Arkadaşlar. Arkadaşlar şimdi göstereceğim.
Bir sürü yeri var.
Çok merak ettim ya.
Hayır dur bitirmedim. Bir şey daha.
İndir kaldır indir kaldır kolları indir kaldır kolları indir kaldır. Kolları indir kaldır kolları indir kaldır kolları indir kaldır. Kolları indir kaldır kolları indir kaldır. Kalk! Arkadaşlar bizim bir kamyonumuz var. Buraya yerleşirken bunu kullandık bakın.
Kaç gündür onu düşünüyorduk burayı kurmayı. Bugün kurduk buraya.
Evet. Çat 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 çat. Tak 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 tak. Tak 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 tak. Kapıda kim var?
Tak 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 kapıda vaktim var. Şu an kutuplardayım.
Kanka, kapıda ben varım diyeceğim, tamam mı? Tak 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 tak. Kapıda kim var?
Şu an kutuplardayım.
Kanka ben varım diyeceğim. Tak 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 tak. Kapıda kim var?
Ben varım.
Ne? Hemen kaçıyorum. <laughs> Kurami bilgisayarı. Kanka bak, Kurami bilgisayarı yapayım mı? We are asmi yamida I wo wandi washuda. Kanka, biz videoya bilgisayar videosu yapalım mı bir arada?
Bitti arkadaşlar. Bitti kanka, arkana dön.
Arkadaşlar, acaba nasıl, çok merak ettim. Ettim.
Gözünü kapat.
Tamam, arkamı döndüm ben. bir, otuz beş, altı, elli beş, otuz, kırk, elli, altmış, yetmiş, seksen, doksan, yüz. Ho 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 ho. Kanka bir dursana.
Bitti. Kanka bitti, sen kendini gösterebilirsin.
Tamam, arkanı dön.
Döndüm.
Kanka yeni bir şey ekleyemezsin.
Dönüyorum.
Arkadaşlar böyle. Bakın. Sonra gökkuşağı ve böyle.
Değil mi?
Yok.
Sonra gidiyorum.
Ve burada bu yazıyor. Free. Tamam kanka, eklediysen tekrar göster.
Yok.
Eklemedin mi bir şey?
Eklemedim.
Niye? Emin misin?
Eminim. Çünkü şöyle yapayım. Dur.
<laughs> Garip bir şey. Çizgi yapmışlar küçük küçük. Bilgisayarımızı kapattık.
Oy.
Dur dur. Arkadaşlar. Abone olup like atmayı unutmayın.
Unutmayın.